Beylikdüzü E-5 Karayolu'nda bariyerlere çarpan kargo kamyonu devrildi. Kaza nedeniyle E-5 İstanbul istikametine trafiğe kapanırken oluşan yoğunluk drone görüntülendi. Olay sabah saatlerinde Beylikdüzü E-5 Karayolu'nda yaşandı. Trafikte seyir halindeki kargo kamyonun şoförü Muammer Çetin, iddiaya göre kendisini sıkıştıran araca çarpmamak için manevra yaptı. Kontrolden çıkan kamyon önce bariyerleri çarptı, ardından yol ortasında devrildi. Kazada şoför hafif şekilde yaralandı. Olay yerine polis ekipleri ve sağlık ekibi sevk edilirken yaralı şoför sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle E-5 İstanbul istikameti tamamen trafiğe kapandı. Yolda kilometrelerce araç kuyruğu oluşurken polis ekipleri trafiği yan yola yönlendirdi. Bölgede oluşan yoğun trafik drone görüntülenirken olay yerine çağrılan vinç yardımıyla kamyonu kaldırma çalışmaları başlatıldı.